Arkadaşlar bakın burada benim kafamdan daha büyük bir, bir tane bir şey.
Şöyle
Aa, bana ver.
bırakalım. Bırakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın önümüzde kocaman bir kutumuz var.
Ve
Bizim kırtasiyeden aldığımız bütün eşyalar burada. Bazılarını biz beraber aldık annemlerle. Bazılarını annem sürpriz olarak koymuş. Yani annem kendi kendine aldıkları şeyler var. Hadi açalım. Kıpkırmızı kutu.
arkadaşlar burada anne bu gri şeyler ne?
Dur, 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 dur. Arkadaşlar süslemişiz de.
Süs.
Evet, başlayalım.
Arkadaşlar bakın bu tahta kalemi.
Arkadaşlar biz bazı eşyaları fazladan aldık. Onlar yedek, yedekte dursun diye aldık. Şöyle tahta kalemimiz.
Arkadaşlar bakın burada benim kafamdan daha büyük bir tane bir şey var.
Bu kitapların kapağına konuyor.
Arkadaşlar bu e, ablamın okul için ıslak mendili mis gibi kokuyor.
Şöyle ortak bir sulu boya.
Arkadaşlar çok tatlı bir tane açacak şeyi bulduk biz. Bunu da ablam için aldık.
Evet, çıkar kutusundan.
Tamam, hemen gösterelim.
Arkadaşlar hesap makinesi var burada.
Ters çevirince şeylerin aktığını da göster.
Bakın.
Şöyle değil.
Beyler şuradan şöyle akıyor.
Akıyor da işte ikisini.
Arkadaşlar benim çok sevdiğim bir tane bir şey var. Şuradan hem Beyler, şuradan hem açacakla açabilirsin
Kalem. Hemen.
ve silgisi var ucunda.
Evet.
Allah.
Arkadaşlar şöyle şuradan kalemi sokup şuradan döndürünce açıyor. Şöyle şu on off yerinden ona getirince çıkar, çıkartıyorsunuz. İşte oradan da çöpleri dökebiliyorsunuz.
Arkadaşlar annem yapıştırıcı almış bize.
Şöyle arkadaşlar üçlü yapıştırıcı.
Bundan bu kadar var.
Bilmem, vardır birkaç tane daha yedekte.
Ar- Arkadaşlar annem şöyle bir uç almış.
Arkadaşlar yedek.
Şu arkadaşlar şu uçların camını çıkartıp ablam bana dövme yapıyor kalemle.
Arkadaşlar bundan iki tane aldık. İkiden fazla da olabilir.
Arkadaşlar bakın burada kedi e, çok minnoş.
Burada da bir tane var benzeri.
Beyza benim çubuğum orada mı? Orada benim inşallah.
Arkadaşlar şöyle bir defter. Bunu, e, bunları
Arkadaşlar şöyle bir tane
Şöyle bir defter. Her sayfasında rengi değişiyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar annem bunun içine kendi kalemlerini koymuş.
Bir de
Simli simli kalemler koymuş bunun içine.
kalemlik benim. Annem içine kalemlerini koymuş. Kalemleri biz de paylaşırız. Geçelim.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu iki uçlu.
Arkadaşlar yine bundan iki tane aldık yedekte dursun diye. Kırmızı kalem.
Şunu kapatayım ben.
Niye o kadar çok alıyoruz acaba?
Şöyle bir açacak. <laughs> Şöyle bir açacak.
Arkadaşlar
Sürekli bitiriyor.
şöyle bir tane benim hamurum var ablamla paylaşmak için. <laughs> Arkadaşlar şuraya kuru kafa çizmiş. Kuru kafa gibi beyin çizmiş yapmışlar.
Arkadaşlar ben buna bayıldım. Şöyle not kağıdı yine ama simli.
Arkadaşlar.
Aynısından farklı renkleri de var.
Anne benim suyum nerede?
Şöyle yeşile.
Bilmem, içindedir.
Arkadaşlar ben kendime okula başladım. Anaokuluna gideceğim diye böyle bir suluk aldılar annemler bana. Şöyle şunu taşımak için bu. Şöyle şunu çekince alın arkadaşlar. Hı. Bir içi.
Öpüyor musun, içiyor musun?
İçiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Sayfasını açıyorsunuz. Fırçayı suya batırdıktan sonra şuradaki boyalar sürünce boya çıkıyor. Bu da yandaki boyamaz.
Arkadaşlar.
Böyle birçok sayfası var.
O benim benim.
Bırakalım.
Bana ver.
Bırakalım.
Arkadaşlar annem bana da ıslak mendil almış. Oh mis gibi kokuyor.
Arkadaşlar şöyle yine ataş ve ataş. Ataş ve ataş. Şöyle.
Arkadaşlar şöyle annem bana bir tane bunu almış. Çok güzel simli simli böyle.
Her şeyi de sana almışım.
Anne bu benim mi?
<laughs>
Anne bu benim mi?
Ay sen daha okula başlamadın.
Anne.
Ver ver bir ver.
Ana sınıfındasın ama.
Bu benim.
Bir ver. Tam bir ver bir ver.
Çekiştirmeyin.
Bir, Liza bir, bir şey göstereceğim bir ver.
Hayır sende onlar var. Anne onda onlar var.
Tamam göz.
Arkadaşlar şöyle söylediğim bir tane pembesi var diye bunlar.
Bu o benim olsun.
Bu üçü aynı. Sadece renkleri farklı.
Arkadaşlar şu pembeli benim, diğer ikisi ablamın. Biz ayırdık çünkü.
Arkadaşlar şöyle bir defter.
Arkadaşlar annem şöyle bir tane defter almış. Hem de kendine, bize değil, ablama da değil.
<laughs> Arkadaşlar bazı eşyaları annem kendine de aldı tabii ki. Şöyle.
Yine aynısı elime geldi. Arkadaşlar şöyle bir tane yapıştırıcı almış annem bize.
Tutkal.
Tutkal.
Şöyle defterlerin üstüne yazılan isim yapıştı, isimleri yaz, defterin üstüne yapıştırıp isim yazılan şeyler.
Arkadaşlar.
Etiket.
Arkadaşlar annem bana değil ablama şöyle bir kalem almış. Şu Şurası açılıyor tabii ki de.
Açmıyoruz ama tabii ki açılmıyor çünkü.
Açılmıyor, bozuluyor. Arkadaşlar o kadar güzel yapılmış ki ayrıca yazı yazarken şurası da yumuşacık yapmışlar. Yazı yazarken kullanışlı.
Arkadaşlar, arkadaşlar rengarenk sayfalı bir annem kitap almış ablama.
Ne kadar çok kalem almışız. Not defteri.
Not defteri. Bakın şöyle şuraları rengarenk yap.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu defteri ilk gördüğüm an bayıldım. Şöyle bir kareli defter mükemmel bence. Kapak deseni çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar bizde Arkadaşlar bizde tahta kalemin hepsi boyamıyor diye biz şöyle bir tane bu bundan iki, iki tane böyle bir tahta kalem aldık.
Arkadaşlar bunların hepsi kurşun kalem. Şöyle. Kurşun kalem. Yani bu kurşun kalem ben tam emin olamadım ama büyük ihtimalle kurşun kalem.
Şunu okuyabilirsin yazıyorsa. Onu bence onu buradan almadık galiba.
Türkçe yazmıyor. Onu İstanbul'dan aldık tabii ki.
Arkadaşlar bakın burada bir tane annem uç almış ablama.
Şöyle iki tane fırça.
Nasıl geldi?
Bir şey olmaz.
Defter. Defter, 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 defter.
Arkadaşlar annem ablama şöyle bir defter almış. Ya bu niye bu kadar büyük? Arkadaşlar bakın şöyle el izleri yapmışlar buna.
Ne defteri o?
Resim.
Resim defteri.
Arkadaşlar şöyle yine bir resim defterimiz var.
Arkadaşlar bant var.
Şöyle.
BeJna bir dur. Arkadaşlar yüz tane gibi bir bant var.
<laughs> Yine de dayanamayıp açmışsınız.
Evet. Dayanamayıp açtık.
Ee, evet arkadaşlar açtık, bir tanesi burada. Size gösterdiğim gibi şöyle bir açıcı, açacaklı silgi. Tabii ki de şu kısım çıkıyor ama biz çıkartmıyoruz.
Evet.
Şurayı zaten
Şöyle bir tükenmez kalem.
Hı hı.
şurayı zaten açınca direkt bütün e, açacak şeylerini dökebiliyoruz.
Evet.
Şöyle iki tane yapıştırıcı.
Bize en çok lazım olanlar.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim.
BeJna bir dur.
Bir dakika Lisa. Ben bir şey fark ettim. Biz bin tane fırça almışız.
Arkadaşlar
Evet.
Ama işimize çok yarıyor.
cidden arkadaşlar bin tane uç.
Biraz fazla almış. Her gördüğümüz yerden almışız.
Abartma. Şöyle bir tane de ikili kutumuz.
Arkadaşlar annem
Ve e, pardon kalemlik.
Kutu mu? O ne? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar annem süs olarak şunları şöyle koymuş. Tabii ki de ben bunları kıtır kıtır kopartıyorum.
Arkadaşlar kırtasiye eşyalarımız, eşya, eşyalarım, eşyalarımızın hepsi bu kadar arkadaşlar. Bütün kırtasiye eşyalarımız bu şekildeydi.
Ay.
Yani biz yani
Kopartabilir miyim?
Hı hı.
biz bunları aldığımız zamanlar böyle bayağı vakit geçti çünkü bulmamız biraz zor oldu. Bazılarını İstanbul'dan, bazılarını kırtasiyeden aldık. İşte eşya, eşyalarımız bu.
Marketten.
Markette var.
Arkaya ne koymuşsunuz?
Arkadaşlar bu arada e, biz bir tane daha video çektik. Kartondan bebek çizip e, buraları delip ip, tak, ip taktık. Şöyle arkası bu şekilde. Önüne bu şekilde ben ördüm. Şu da arkadaşlar Lizda'nınki.
Arkadaşlar ben hakır kutur kopartıyorum böyle.
Lizda düz yani kafasını tam bize dönmüş yaptı ben. Arkadaşlar e, bunu, bunun videosunu izleyebilirsiniz. Bundan e, bu videomuzdan bir önceki bunun videosuydu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.